Arkadaşlar merhaba. Bugün şantiyemizde yine düğün salonu kısmındayız. Ee, aşama aşama size buradaki imalatları göstermek adına e, videolar çekiyorum. E, bugünkü videomda da gördüğünüz gibi zemin seramik kaplamamız tamamlandı. E, bununla alakalı birkaç bilgi vereceğim. E, zeminde altmışa yüz yirmi seramik kullandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Seramiklerimiz e, rektifiyeli seramik arkadaşlar. E, rektifiyeli seramik ne demek? Yani kesim yapılan e, bu birleşim kısımları, gördüğünüz birleşim kısımları, yani seramiğin kenarları e, lazer kesim diye de e, söyleniyor arkadaşlar. Burada herhangi bir eğim yok, bir pah yok. E, en az bir milimlik e, derzle, e, derzle bu imalatı yapabiliyorsunuz. E, bütünlük sağlıyor. E, taşta herhangi bir e, hata vesaire e, olmaması anlamında gayet güzel bir görüntü çıkarıyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi burası da düğün salonumuzun sahnesi. Burada yükseltilmiş döşememiz vardı arkadaşlar. Daha önceki videolarda görmüştünüz. Buranın e, kaplamasını yaptık. Betopanla kaplamasını yaptık. Bu üst kısımlara on sekiz milimlik betopanla kapamamızı yaptık, kaplamamızı yaptık. Kenar alınları da on iki milimlik betopanla kapladık. Bunun üzerine de gördüğünüz şekilde yine aynı altmışa yüz yirmi seramiklerimizi yapıştırdı ustalar. Burada kaplama yapılırken betopanların birleşim kısımlarında mutlaka profil olması gerekiyor. Bu husus önemli. Normalde M D F ile bu imalatın yapılması gerekiyordu. Fakat aynı olayı, yani aynı imalatı yapabileceğimiz alternatif ürün olarak biz betopanı tercih ettik. Daha uygun olduğu için bu şekilde de uygulamayı yaptırdık. Bu gördüğünüz merkezlere de, köşe alınlara da krom köşe çıtalarını arkadaşlar, ustalar yapıştıracaklar. Dyson'la, yani güçlü bir malzeme olması lazım atmaması için. Bu kısımlarda parlak krom köşelerle kapatacağız. Bu birleşimler gözükmeyecek arkadaşlar. Ustalarımız imalatı bitirmiş. Bu kısmında derzini veriyorlar. Gördüğünüz şekilde bu kısımların derzleri veriliyor. Yani minimum bir milimlik Derz artısıyla bu gördüğünüz takozlar yardımıyla uygulama yapılıyor arkadaşlar. Bunlar takozlar altmışa yüz yirmi seramiklerde. Normal otuza otuz, kırka kırk, kırk beşe kırk beş seramiklerde genelde derz artısı kullanılıyor. Fakat bu tür imalatlarda altmışa yüz yirmi imalatlarında, yani uygulamada bu takozları kullanıyoruz arkadaşlar derzlerde. Hem imalat düzgün çıkıyor hem de daha temiz işçilik yapılmış oluyor arkadaşlar. Şöyle geniş açıdan size salonu göstermeye çalışayım. Sadece bu orta kısımda sahnenin önünde bir e, oyun alanı belirlemek için siyah çerçeve döndük arkadaşlar. Onun dışında geri kalan her yer aynı. Tavan, duvar boyalarımız tamamlandı. Havalandırmacı arkadaşlar bu e, emiş ve üfleme ağızlarının menfezlerini takacaklar. İşte yangın algılama, exit, çıkışlar vesaire, bunlar da elektrikçi arkadaşlar çözecekler arkadaşlar. Burada bay bayan V C kısmı var. Buralarında kapıları takılmış. Gördüğünüz gibi kapı boşluklarını bırakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kasa ve kasa terazi de sabitleniyor kanatla birlikte. Bu şekilde köpük yardımıyla da köpüğün sıkıştırıp kasayı eğmemesi için de üst ve alt kısma gergi konuluyor arkadaşlar. Bu şekilde kapımızı sabitliyoruz. Şakülünde, terazisinde. Sonrasında da e, pervazları kenar kısımlardan silikon yardımıyla da e, bu gördüğünüz boşluklara geçiyor. Etraftaki pislikler kapanacak şekilde pervazlar takılıyor. Ondan sonra imalat tamamlanmış oluyor. Kapı kolu ve kilitler takılıyor en son. Gördüğünüz gibi kapılarımız mat lake, yani M D F ile imal edilmiş kapılar. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da gelin damat çıkış yeri var. Sürgülü bir kapımız mevcut.
Gördüğünüz üzere giriş çıkışı bu kısımdan yapacaklar. Öyle düşünüldü. Tabii imalatların tamam bittikten sonra süsleme vesaire, masalar, dekor bambaşka bir hal alacaktır. İmalatlar bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da kapılarımız var. Montajları yapılmış kasaların. Seramik imalatını yaparken ölçü almanız gerekiyor arkadaşlar. Başlangıç noktasında e, nereden başlayacağınıza, bitişte ne kadar parça kalacağına, e, hani bunları hesap etmeniz gerekiyor. Biz de aynı bu şekilde gördüğünüz gibi sahne kısmından başladı ustalarımız. Sahne kısmından başlayıp karşıda gelin damat çıkış kısmında bitirdiler imalatlarını. Tabii başlamadan önce ben bir ölçü aldırdım. Yani karşı tarafla bu sahnenin önünü ölçüsünü aldırdık. Ee, yaklaşık yedi sekiz santim bir fark çıktı. altmışın katları anlamında. altmışa yüz yirmi çünkü seramiğimiz. Ee, ders payı vesaireyle bu daha da düştü. Yani son parçada belki iki üç santimlik bir daralma mevcut olabilir. Ee, bu da hiçbir şekilde bizim gözümüze görünmüyor arkadaşlar. Bize sorun teşkil etmiyor. Mesela bu detay önemli. Burada da ne olmuş? altmışa yüz yirmi seramiğimiz içeride. İşte gelin odası, mutfak vesaire kısmına giden kısımda e, dikine çalışmış arkadaşlar. Yani e, kısa kenarla başlanmış. Yer değiştiriyorum. Bu kısımdan kısa kenarla başlayıp geliyor. Burada uzun kenara dönüyor. Yani yatay olarak döşeniyor. Bu geçişleri mutlaka atlatmanız lazım. Yani bölmeniz lazım. Burayı da siyah seramikle bir bordür şeklinde, eşik şeklinde arkadaşlar döşeme yapmış. İkisini birbirinden ayırmışlar. Ee, İkisi birbirinden ayrıldığı zaman, bağımsız olduğu zaman hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz şekilde döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Sorun değil. Boyalarımız tamamlandı. Şu an için aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Desteğiniz için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar.